Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir yürüyüşteyim. Sizlerle de kısa bir video paylaşmak istedim. Şimdi kurumsal olmayan yapılarda dikkat ederseniz böyle değerli insanlar, nitelikli insanlar ve gerçeği konuşan insanlar genelde ittiriliyorlar. Bunun aslında kök nedeni ne hepimizin de tahmin ettiği gibi şöyle açıklayabiliriz. Bu insanlar nitelikli iş sonuçları ortaya koydukları için, gerçeği yani çarpıklıklarıyla beraber gerçeği söyledikleri için bir takım psikolojik baskılara, bir takım yanlış insanların olumsuz eleştirilerine, değersiz eleştirilerine maruz kalıyorlar. Bundan dolayıdır, yani bundan sebeptir ki kurumlar büyük oranda ikinci ve üçüncü nesli göremiyorlar. Dikkat ederseniz görememelerinin de temel sebebi bu içerideki zararlı solucanlar. Dolayısıyla kurumlar bunlardan kurtulmadıkça başarının, sürdürülebilirliğin hiçbir zaman bir ismi, cismi olmayacak diyorum ve sevgiler yolluyorum.